Biz seçimden önce A K P'nin popülist paketi için altı trilyon liralık bir bedel ödedik. Bu ne biliyor musun? Çıkartılan E Y T, verilen sosyal yardımlar, dağıtılan paralar, ee, işte kur korumalı mevduat. Ya kardeş, biz senin siyasi parti olarak iktidarda kalman için niye yurttaş olarak bir özveride bulunuyoruz? Böyle bir şey olabilir mi? Olamaz. Yani şimdi bugün bakıyorsun Mehmet Şimşek bir laf söyledi. Mehmet Şimşek son zamanlarda çok konuştuklarını ciddiye almıyorum. Neden?
Hı hı.
O Brüksel'e e, TÜSİAD Başkanı'nı almadan gitti ya. O saatten sonra Mehmet Şimşek'in karizması çizildi artık. Yani senin benim yurt dışına giderken pasaportumuzu yanımıza almamamız gibi bir şey. TÜSİAD Başkanı'nı Brüksel'deki ekonomi zirvesine götürmemen daha kötü bir şey yapamazsın.
Doğru.
Tamam mı? Şimdi bir kere bu konuda hemfikir olalım. Hukuksuzluğu finanse edecek bir şey yok. E, hazine veya kasa yok. Tamam mı? Şimdi geldik diğer tarafa. Dünyanın başında bir tane basiretsiz bir esnaf var. Amerika'nın başında. Trump.
Hı.
Adam siyasetçi değil. Adam bürokrat değil. Basiretsiz, beceriksiz, böyle şovmen, şovanist bir adam. Tamam mı? Adam bir kere bu konuda anlaşalım. Adam emlakçı. Emlakçı derken kötü anlamda söylemiyorum.
Evet.
Yani hayat şeyi o tarzı. Bu adam Amerika'nın yaptığı şeyler, şimdi baştan sondan diyorum ama ben toparlayacağım şimdi. Adamın yaptığı şeyler, söylediği şeyler Lale kötü değil aslında. Neden kötü değil biliyor musun? Çünkü şundan dolayı. Amerika bugün ee, teknoloji gücünü Çin'e kaybetti. Bak teknoloji gücünü. Ne kadar patenti sende de olsa adamlar daha iyisini yaptılar sendeki. Tamam mı? Bu bir. Sen teknolojiyi kaybettiğin anda otomatik olarak bir süre sonra ekonomini de kaybediyorsun. Tamam mı? Bu da oldu. E, ikisini kaybettiğin anda donanmayı da kaybedeceksin. Otomatik olarak dedi ki yeter kardeşim, ben üretimi kendi ülkemde yapıyorum. Şimdi bu bize bir ders olsun. Ne dersi olsun? Bugün süper güç olarak adledilen Amerika bile eğer üretimi kendi içinde yapmıyorsa otuz dört trilyon dolar borcu oluyor.
Hı hı.
Şimdi bazıları şunu söylüyor. Diyor ki ya hocam bizim dış borcumuza dedi beş yüz otuz milyar beş yüz yirmi beş milyar dolar diyorsun. Bak Amerika'nın otuz dört trilyon dolar borcu var.
Evet.
Güzel kardeşim, ilk altı ay anne sütü çok önemli.
Tamam mı?
Güzel.
Çok önemli. Yani adamların kendi para birimiyle borçlanmasının senin hiç alakan olmayan ve rezerv para birimi olan dolarla borçlanman aynı şey olduğunu düşünüyorsan sana hayatta başarılar diyorum öncelikle. Tamam mı? İkincisi, biz artık Lale öyle bir noktadayız ki hani şuradan böyle bir taş çekiyorsun, üç sokak arkadaki bina yıkılıyor. Bu kadar girift olmuş ilişkiler.
Doğru.
Bir kere kardeşim, Ekrem İmamoğlu olsun veya soruşturma açılan diğer isimler olsun. Çağırdığınızda gelmediler mi? Davet ettiğinizde gelmediler mi? Geldiler. Hangimizi nereye davet edilse gidiyoruz. Ben de gidiyorum, sen de gidiyorsun, Can Ataklı da gidiyor, Ekrem İmamoğlu da gidiyor, Ahmet de gidiyor, Mehmet de gidiyor. Can Ataklı hepimizden bu aralar çok gidiyor ama onu söyleyeyim yani.
Evet, bu ara çok gidiyor.
<laughs> Bu aralar çok.
Selam olsun Can Hoca'ya.
<laughs> Şimdi bu bağlamda benim naçizane şeyim şu. Şimdi geçen gün oturdum. Geçen gün oturdum derken zaten işimiz bu. Ee, iki bin yirmi beş senesinin bak beş yüz sayfalık bütçeyi iddia ediyorum. En iyi bilenlerden bir tanesiyimdir. Çünkü beş yüz sayfayı tek başıma okudum. yetmiş sayfalık rapor çıkardım. iki bin yirmi beş bütçesini dedim ki şöyle bir gerçekleşmesine bakayım. Ne olmuş? Nerede nereye gelmişiz? Hani nereden nereye diyorlar ya. Nereden nereye gelmişiz? Lale iki bin yirmi dört senesinin ilk üç ayında biz bütçe giderlerinde iki nokta bir trilyon lira harcamışız ilk üç ayda. iki bin yirmi beş senesinin ilk üç ayında üç nokta bir trilyon harcamışız. Yani yüzde kırk beşlik bir artış olmuş. Ne de devletin harcadığı mal ve hizmet giderlerinde. Peki güzel kardeşim, sen emekliye yüzde on beş, emekçiye çalışana yüzde otuz zam yaptın ama senin devlet olarak bile etkilendiğin enflasyon oranı yüzde kırk beşi buldu. Peki sana soruyorum, senin bile devlet olarak yüzde kırk beş enflasyona maruz kaldığın bir yılda, bir üç ayda yüzde on beş zam verdiğin emekliyle yüzde otuz zam verdiğin emekçi ne alt edecek? Döndüm şimdi emekli şeye, emeklilere verilen bin, bin liralık zamma. Sayın Cumhurbaşkanı ne dedi? Kardeşim dedi, daha ne istiyorsunuz? Ben ne verelim dedi.
Daha ne?
Ha, yirmi sekiz milyar lira bütçeye bir yükü var onun diyorlar.
Evet.
Yük var bütçeye. Peki şimdi bugün senin dövizinin bir lira artması demek, bir T L artması demek dış borç stoğumuzu beş yüz yirmi beş milyar lira yukarı çıkartıyor. Tamam mı? Şimdi bugün bir kere senin dövizin iki, iki puan yukarı çıktı. iki lira yukarı çıktı. Bir.
Dövizi arttırdın, şey, faizi arttırdın. Ben nas diyorum dedin, indirdin. Herkesi çıkartırken. Herkes indirmeye başladı, ben çıkardım dedin. Sonra dedin ki artık in, inme döngüsüne girdim. Tamam mı? Artık aşağı yönlü benim dedin. Tam tahvil satacakken faizi gene çıkarttın. Neden? Çünkü senin elinde artık başka bir argüman kalmadı. elli milyar doları geçen elli iki nokta beş milyar dolarlık bir rezerv satışı var. Son işte bir ay diyelim. Hani Ekrem İmamoğlu'nun on dokuz tutuklan şey, e, gözaltına alındığı günden bugüne kadar elli iki nokta beş e, milyar dolarlık bir rezervimiz. Şimdi rezervle övünüyorlardı. Diyorlardı ki kardeşim bak rezervimiz çok iyi bir durumdayız. Şöyle ya babam sen e, bu rezervleri altıdan yediden sattın. Hatırlarsanız altıdan yediden sattılar. Kaçtan geri yerine koydular? otuz birden otuz ikiden yerine koydular. Bu mu başarı? Biz bu rezerv iki senedir bu hale gelsin diye millet olarak dört defa Ö T V ödedik. Defalarca üzerimize salınan vergileri, zamları ödedik.
Evet.
Harçları ödedik. Onu ödedik, bunu ödedik. Sırf neden biliyor musun? Tünelin ucunda o ışığı görelim diye. Ama gördüğümüz ışık bize doğru gelen trenin ışığıymış. Bunu da anlıyorduk şu anda. Şimdi bugün kalkıp da şunu söyleyen birisi varsa eğer, ya enflasyon bana umu-, şey, e, ekonomi bana umut veriyor. Metropol'ün bir araştırması, işte Cuma, Cuma günü Metropol'ün bir araştırması vardı. Cumartesi mi yayınlandı, Cuma mı yayınlandı? Diyor ki halkın yüzde yetmiş bir nokta sekizi ekonominin iyi yönetilmediğini düşünüyor.
Evet.
Tamam mı? Halkın yüzde yetmiş bir nokta sekizi. Kararsızlar da var. Onları da ekle yetmiş beş sekseni. Yani halkın yüzde sekseni kardeşim ben memnun değilim diyor. İyi yönetilmiyoruz diyor. Zaten bunu söylüyoruz. yüzde on beşlik bir kaymak tabaka var. Evet aynı gemideyiz. Ama onlar lüks kameralarda otururken aşağıda bu memleketin yüzde seksen beşi kürek çekiyor. Onlar rahat bir yolculuk yapsın diye. Onlar böyle denizi lebiderya izlesinler diye. Onlar istediklerini yesinler, istedikleri yere gitsinler diye. Paralarına para, servetlerine servet, kahkahalarına kahkaha katsınlar diye bu ülkenin yüzde seksen beşi alın teri döküyor. Tamam mı? Şimdi sen bu durumdayken diyorsun ki ben sıkılaştırıcı para politikası. Ya babacığım senin yaptığın bu para politikası kuru sıkı para politikası, sıkı para politikası değil. Neden? Çünkü senin zaten sıkman gereken on dört bin lira maaş alan emekli değil ki. Onlar ne kazanıyor ki ay sonunu getiremiyor. Torunla çıkartıp bir gofret alamıyor adam.
Ya.
Cebinde parası yok. Harçlık veremiyor.
Ya sen ama diğer taraftan, diğer taraftan adam otuz milyonluk arabaya biniyor.
Onların sıkıldı da ümüğü sıkıldı. Onun.
Ee, bakıyorsun spor merkezine aile üyeliği bir milyon liralık üyelik yapıyor. Gidiyor yirmi beş otuz milyonluk evde oturuyor. Tamam mı? Diğer taraftan dönüyor diyor ki bu arkadaş yani ben diyor ne yapayım ki diyor, ben diyor şirketimden kazanıyorum diyor. Peki kardeşim, senin şirketin kaç para vergi veriyor? Bakıyorsun matrahsız. Neden? Muafiyetten. Neden? İstisnadan. Ya bu ülkeye emeklere yük diyorlar. Kıymetli dostlar, kıymetli dostlar, can dostlar, bu ülkede şu hani kamu özel işbirliği projeleri var ya, kamu özel işbirliği projelerindeki şirketlerin çoğu bir emekli kadar vergi vermiyorlar bu ülkeye. Bir asgari ücretli kadar çoğu vergi vermiyor.
Ya.
Muafiyeti var, istisnası var. Muafiyeti var, istisnası var. Bak şimdi. Soma B terminali. Soma B terminali özelleştiriliyor. Tamam mı? Pardon. Burayı Konya Şeker A Ş alıyor. Aldığı rakam beş yüz seksen beş milyon dolar. Lale bak çok iyi dinle. beş yüz seksen beş milyon dolara alıyor. Tamam mı?
Evet.
Burayı çalıştırması için kömür alması lazım. Türkiye kömürcülük işletmelerine yüz doksan dokuz milyon dolarlık bir borcu oluyor. Ödemiyor. Hemen arkasından kapasite mekanizması denilen bir teşvik türü var. Devlet tarafından verilen doksan milyon dolar. Onu da alıyor. Ondan sonra yüz yetmiş beş yüz seksen milyon dolarlık bir de e, borçlarının Türk lirasına dönüp altı aylık vadeye yayılmasıyla beraber bir yüz yetmiş yüz seksen milyon dolar da oradan para kazanıyor. Verdiği paranın yüzde seksenini geri alan bir özelleştirme dünyanın neresinde var ya? Evet, ülkelerde muafiyet verilir.
Vay <unintelligible>
Bak ülkelerde şirketlere, kurumlara muafiyet verilir. Neden muafiyet verilir biliyor musun? Şundan dolayı. Muafiyeti verirsin, dersin ki ey Lale Arslan, yapacağın şey şudur. Fabrikanı büyüt, istihdamını arttır, teknolojini geliştir, bize katma değer sağla. Daha fazla işçi çalıştır, daha fazla vergi ver önümüzdeki zamanlarda. Senden şu vergiyi sildim, muaf bıraktım seni. Gümrük verginden, K D V'den işte neyse ne. Muafiyet e, adı altında senden vergileri sildi. E tamam diyorsun. Bir bakıyorlar Lale kendine jip almış. Lale Bodrum'dan kendine ev almış. Lale gitmiş Monaco'da yat limanında ıstakoz yiyor, bir de fotoğrafını paylaşıyor.
Ya. Ya.
Ya diyorlar ki ya Lale biz sana kardeş bunları verdik ama hani ne diyeyim diyor, bilemedim ki diyor, ben de bir şeyler yapıyorum işte. Şimdi bak O E C D ülkeleri arasında ortalama iki nokta iki trilyon lirayla en fazla muafiyet ve istisnai veren ülkeyiz. iki nokta iki trilyon ortalamayla ki bu seneki muafiyet ve istisnamız üç nokta beş trilyon lira. Ortalamamız iki iki. Şimdi bunun karşılığını almada, karşılığını almada otuz sekiz tane O E C D ülkesi arasında otuz altıncı sıradayız. Ez cümle, neden emekliye para yok? Neden emekçiye para yok? Neden para, sıkı para politikalarına, kuru sıkı para politikası diyorum? İşte sebebi bu. Yani ülkemizde insanların böyle rasyonelleşmiş gibi yap. Ya kardeşim, Allah'ını seversen Mehmet Şimşek göreve geldi. Dedi ki bak, hatta ondan önce başka bir şey söyleyeyim. Şu ikramiye işini bağlayayım, başka tarafa geçeceğim. Şimdi ikramiye ilk çıktığı zaman sene iki bin on sekiz senesiydi. Bu bizim sarı olan diyorlar ya, hani kazanınca mutlu oldukları Trump kazandı ya. O sarı olan bizim bugünkü ekonomik krizimizin başlangıcına böyle alttan ateşi yakan adamdır. Rahip Brunson zamanında biz böyle sağlam bir kur hata yaşadık. Tamam mı? O dönemde baktılar ki çok baş aşağı gidiyor, çok baş aşağı gidiyor alım gücü. İkramiyeyi çıkardılar. O zaman Allah var, muhalefet partisinde çok büyük presi ve mobbingi oldu. Şimdi o çıktığı zaman Lale bin altmış iki liraydı e, asgari ücret.
Evet.
Yani asgari ücretin bin lira verildi ikramiye.
Ya.
Asgari ücretin yüzde altmış ikisi e, ikramiye olarak vatandaşa verildi, emekliye. Bugüne tahvil edersek eğer, bugüne tahvil edersek eğer e, yaklaşık olarak otuz şey on üç bin dört yüz liralık bir rakama tekabül ediyor veya on üç bin yedi yüz liralık bir rakama tekabül ediyor. O bugünkü asgari ücrete oranlarsak bunu. Tamam mı? Hadi oranlamadık diyelim. Dedik ki oranlamadık. Var mı itirazınız? Yok. Neden? Aa biz Süleyman, biz defter kimdeyse Süleyman olur. TÜİK enflasyonuna göre hesap ettiğimizde sekiz bin yüz altmış iki lira yapıyor. iki bin on sekizden bugüne kadar. Biz ne kadar veriyoruz? dört bin lira. Bir de daha ne yapalım ki diyorlar. Şimdi emeklilerin durumu bu. Hali ahvali bu.